Siz vakalar azaldı diyorsunuz ama her gün 250 canın ölümüne seyirci kalıyorsunuz. Yani her gün nice anneler, babalar, oğullar, kızlar toprağa veriliyor. Bunların hepsi birer can. Şu bir gerçek ki yönetemiyorsunuz.
Düzce'de bir şeyler değişecek herhalde.
Düzce'de bir şeyler değişmesi için buradayız ama Türkiye'de bir şeylerin değiştiğini görüyoruz. Sağlığa erişim ülkemizde mümkün olmadığını çok net görüyoruz. Vatandaşın sağlık alanında kaderine terk edildiğini çok net görüyoruz. Bugün kamuda taşeron çalışma sistemi sonlanmış, sona erdirilmiş ya da önlenmiş değildir. Çalışma yaşamının büyük bir utanç kaynağı olan taşeron uygulaması ne yazık ki devam ediyor. İşçiler hala modern köle olarak çalıştırılıyorlar. Dönüşüm diyerek makyajlı reformlarla sağlık hizmetini piyasanın eline devreden topyekün kitleye karşı mücadele ediyoruz. Görüldüğü gibi salon tıklım tıklım dolu. Birçok yol arkadaşımız, yoldaşımız ayakta kaldı. Çünkü gerçekten iktidara yürüyoruz bu yolu ve ramak kaldı buna da. AKP iktidarı Covid-19 pandemisiyle mücadelede sınıfta kaldı. Pandemiyi yönetemeyen ya da yönetmek istemeyen iktidar ülkemizdeki hem yüksek sayıdaki vakalardan hem de yüksek sayıdaki ölümlerden sorumludur. Gelişmiş ülkeler yaşlarını sağlıkla yaşlandırmak için çalışmalar yaparken biz karınlarını dahi doyuramıyoruz. Ama sorarsanız Avrupa bizi kıskanıyor. Edindiğimiz bilgiler ve elimizdeki veriler tek bir şeyi işaret ediyor. Bu ülkenin en büyük sorunu AKP. Türkiye'nin dert haritasının yolu bizi AKP'ye çıkarıyor. Bu teklifte bütçeden sağlığa daha fazla pay yok. Bu teklifte sağlık emekçisi için huzur yok. Bu teklifte insanca çalışma anlayışı yok. Unutmayın ki sağlık çalışanları yaşattıklarınızın hesabını sandıkta soracaktır.
Dura dura bir sel oldu erenler, bilmem çalasam mı, çalamasam mı, bilmem çalasam mı, çalamasam mı?
Çocuk suç nedir bilmez. Çocuk suçu öğrenir, suça sürüklenir, mecbur bırakılır. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında çocuk çocukluğunu yaşayacak. Çocuklarımızın önünde daha upuzun bir yol, upuzun koca bir hayat var. Yıllardır üvey evlat gördüğünüz, Cumhuriyet'in özü olan kültür ve sanat alanını evlatlıktan da reddettiniz artık. Bu bütçe teklifinin merkezinde insan yok, binalar var. Fırsat eşitliği yok, sermayenin kayrılması var. Kamucu bir anlayış yok, özel sektörü gözeten çıkarcılık var. Ne yazık ki refah devlet yok, rantiye var. Görüyoruz, biliyoruz ve diyoruz ki dayan milletim, dayan, direnecek çağdır. Az kaldı, yetti artık iktidar sermaye elinde oyuncak olduğumuz, mecbur insanı değil, mutlu ve umutlu insanı yaşatmak için geliyoruz. Andolsun insan onuruna yakışmayan bu yerleşik bozuk düzeni bitirmeye geliyoruz.